İnsan haklarına dair pek çok sözleşme var, pek çok yasalar var. Gerek uluslararası gerekse ülkelerin kendi yasal çerçeveleri içerisinde yasaları var, kanunları var. Ancak Türkiye ve Türkiye gibi ülkelerde ne yazık ki insan hakları ile ilgili her türlü kural, sözleşme, kaide ne varsa uygulanmıyor. Yani otokratik bir yönetim biçiminde olan devletlerde ne yazık ki bu uygulanmıyor. Hukukun dışına da hem devletin kendi uygulama alanları çıkıyor, hem de bu açıdan mağdur olan insanlar hukukun dışına da itilmiş oluyor. Çünkü Mandela kurallarına göre bir mahpusu 22 saatle maksimum 15 gün boyunca tek başına bir yerde tutabilirsiniz ama onun dışında tutamazsınız. Şu anda Türkiye'de S tiplerini de hesaba kattığımızda 43 hapishanede mahpuslar genel olarak tekli odalarda tutularak bir hücre cezası, sürekli olarak uygulanan bir hücre cezasıyla infazlarını devam ettiriyorlar. Bunların içerisinde ağırlaştırılmış müebbet hükümlüsü olanlar da var. Yani ağırlaştırılmış müebbet hükümlüsü olanlar hem umut hakkı bağlamında zaten bir hak ihlaline uğruyorlar, hem de infaz biçimi açısından da yoğun bir hak ihlaline ve yoğun bir tecride de maruz kalıyorlar. Yine bu Eylül ayında görülecek olan toplantı esnasında değerlendirme yapılacak. Abdullah Öcalan, yine Hayati Kaytan, Civan Boltan ve Emin Gurban'la ilgili kararlar da var. Abdullah Öcalan'la ilgili 2014 yılında alınmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam diğerleriyle ilgili de 2015 yılında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 3. maddesine aykırı bir şekilde uygulamadan kaynaklı olarak bir ihlal kararı verilmişti ama bugün 10. yılında girildi. Herhangi bir Türkiye tarafından bir değerlendirme yapılmadı. Verilen cevaplarda da İmralı Ada Hapishanesi'nde uygulanan infaz sistemi bunun dışında tutularak cevap veriliyor ne yazık ki. Yani aslında bizim pek çok uluslararası sözleşmeye imza atmış olmamız, kararların, işte içtihatların vesaire olması Türkiye'de siyasal iktidar açısından bir caydırıcı mekanizma halinde değil. Bilakis bu mekanizmalara karşı bir duruş da söz konusu. İşte Türkiye'nin en üst yargı merci olan Anayasa Mahkemesi'nin bile kapatılmasını ifade eden ya da Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını kabul etmeyen bir sistemle karşı karşıyayız. CPT'nin işte periyodik olarak Türkiye'deki hapishaneleri işte habersiz bir şekilde ziyaret etme hakkı da var. Aynı zamanda işte İmralı Ada Hapishanesi'ne de belli zamanlarda gitti ama bizim en son Türkiye'ye geldiklerinde bizle de görüşme yapmışlardı ve biz de diğer tüm hapishanelerde yaşanan hak ihlallerini aktarmakla birlikte mutlaka İmralı Ada Hapishanesi'ne gidilmesi gerektiğini de ifade etmiştik. Ancak tabii nerelere gideceğini hani Bildirmedikleri için hani yapılıp yapılmayacağı konusunda da bizim bir bilgimiz olmadı. Daha sonra işte bir açıklama yaptılar. O açıklamayı gördüğümüzde İmralı Ada Hapishanesi'ne gitmedikleri anlamış olduk. Bu aslında uzun zamandır, yanlış değilsem 42 aydır Abdullah Öcalan ve arkadaşlarından hiçbir şekilde haber alınamıyor. Mutlak bir iletişimsizlik hali söz konusu. Yani bu tecrit halini ifade edebilecek gerçekten kelimeler yok. Bu kadar hukukun dışına itilmiş bir ceza infaz sistemi de mümkün değil. Yani dünyanın hiçbir yerinde yok ve olmaması da gerekir zaten. Yani böyle bir uygulamanın olmaması gerekir. Aile görüşü yok, avukat görüşü yok, çeşitli gerekçelerle disiplin cezası verildiği söyleniyor. Ama hiçbir şekilde bir savunma hakkı da tanınmıyor. Yani bir kişiye siz savunma hakkı vermediğiniz müddetçe, avukatlarıyla görüşme hakkı vermediğiniz müddetçe onu hukuk alanının dışında tutmuş oluyorsunuz. Sadece bir intikam infaz sistemi yaratmış oluyorsunuz. Cezanın da dışına çıkarsınız, hukukun da dışına çıkarsınız. Şu anda İmralı Ada Hapishanesi'nde uygulanan sistem hukuka dahil olan bir sistem değil. Bu tecrit biçimiyle. O nedenle CPT'nin görevlerini yerine getirmesi gerekir. Bir yerde başladığı zaman ihlal, yani bütün herkese, bütün kesimlere yayılabilme riski de söz konusu. O nedenle hani mevcut olan ihlalleri bir şekilde sonlandırmanın yolu aranmalı. O nedenle aslında bu toplantıyla ilgili, tekrar değerlendirme toplantısıyla ilgili tüm hukuk örgütlerinde aslında bu konuya dikkat etmesi gerekiyor. Aynı zamanda sivil toplum örgütlerinde bu konuya duyarlı olan, insan hakları konusunda çalışma yürüten, faaliyet yürüten kesimlerin de nasıl bir sonuç çıkacağını bilmiyorum açıkçası. Hani Türkiye tarafından olumlu bir şekilde değerlendirilip de ele alınır mı? Bu konuda çok da umutlu olduğumu söyleyemem. Ama en azından bu konunun değerlendirilmesi, o 10 yıllık süre zarfında neden hiçbir şekilde ele alınmadığının konuşulması gerektiğini ben de düşünüyorum yani.